Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma bunu birlikte yapalım.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Bu videomuzda tiktok sevgili videolarını izleyeceğiz birlikte. Rüya bu arada, Rüya'yı konuk etmemin sebebi bu tiktok videosuna. Rüya hayatında hiç ne tiktok videosu izledi, ne TikTok'u indirdi, ne başka bir şey.
Hiç. Evet. <laughs>
Gerçekten Rüya kendini alkışlıyor. <laughs> Çünkü Rüya gerçekten hayatında hiç tiktok videosunu onu bile bilmiyor. Hani ben şey diyorum, ben TikTok'ta yayın açacağım yapıyor. TikTok mu?
tiktok ne?
<laughs> Hani o modda şu anda.
Diyorum.
Bir merhaba de, bir bir şey yap.
Bilmiyorum. Ya dedim ya beraber hep beraber hoş geldiniz dedik.
Bir, bir şey. Ama merhaba de, ben Rüya.
Merhaba arkadaşlar, ben Rüya. Tanıyorsundur eminim.
Rüya benim.
<laughs>
Tanıyorsunuzdur canım, kendisi Hollywood yıldızı biliyorsun. <laughs> Tabii tanıyor kız seni, kim tanımayacak Allah.
Beni tanımayan ölsün.
Yani Hollywood yıldızı biliyorsun, yüzü siması gelmiştir zaten size.
İlla ki bir yerden görmüşsünüz.
Ay Allah'ım ya Rabbim, neyse.
Televizyonlardan falan tanıyorlar.
<laughs> Bu arada videoya geçmeden önce bu, bu tarz videoların gelmesini isterseniz biliyorsunuz tiktok serisi videoları çekiyorum ben zaten. Daha fazla gelsin isterseniz, yani gelsin <laughs> isterseniz bu videoyu <laughs> beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Anladık.
Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ee, biliyorsunuz ki her cuma ve pazar günleri yeni video paylaşıyorum. Bu arada bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Beni TikTok'ta takip edip destek olursanız da çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Ulan falan. <laughs> Hazırsanız videomuza geçelim.
Ben çok hazırım.
Bu bu arada benim favori çiftlerimden bir tanesi. Çok tatlılar.
Koşuyorum, ölmesem diyorum, gene yazmışım. Seni seviyorum.
Çok tatlı değil mi? Bunlar benim favori çiftim. Bence bunlar gerçekten sevgili. Bu arada videoya devam etmeden önce hani e, sevgili olmayanlar olabilir aralarında. Ben çok bilmiyorum, çok fazla tanımıyorum ama bunları görüyordum. Sevgililer bence bunlar gerçekten.
Ben ilk defa gördüm.
Sen ilk defa çoğunu göreceksin ama bence bunlar gerçekten sevgili. Bu arada sevgili olmayanlar da olabilir aralarında. Beni aydınlatırsınız bu konuda. Dedikodu time falan şaka <laughs> yapıyorum ama bunlar gerçekten sevgili.
Ama bunlar gerçekten sevgililer. Çünkü yansıtmışlar videoya.
Kız yok yansıtan, öyle yansıtanlar var.
O sevgilileri. Çok tatlılar bence.
Tamam, ben sana bir, birilerini daha soracağım. Mesela bir kişinin daha sevgili olmadığını biliyorum aralarında. Bir kişi daha sevgili.
Ama bana söyleme, ben bana sor.
Sen bilmeye çalışacaksın, tamam mı?
Evet. Ben bileyim. Tamam.
İkinci videomuz. Bu ne? <laughs> <laughs> Şöyle bakmış. Bunlar sevgili mi değil mi bilmiyorum ama neyi göstermek istemişler?
Kanka bu ne ya? Bence değiller sevgili. O sondakini yapsalar yetermiş bence. <laughs>
Hayatlarını çekmişler resmen.
Aynen. Neden bu kadar uzatmışlar ki?
Sence sevgili ben bilmiyorum bu arada, bizi aydınlatırsınız. Ben sevgililer mi değiller mi bilmiyorum bunları.
Değiller diyorum ben bence. Hı hı.
Değiller mi? Bilmiyorum ben. Tamam, bunu biliyorum. Bunları biliyorum. Sevgililer mi değiller mi sana soruyorum.
Aynı çift değiller mi zaten?
Değil aynı şey.
Ha.
Sence bunlar gerçekten sevgililer mi değiller? Bunları biliyorum. Bu kızı tanıyorum.
Bence değiller bunlar da.
Evet değiller.
<laughs>
Aferin. <laughs>
Çünkü ilk gösterdiğin çok güzeldi.
Evet.
O sıcaklığı hissettim. Bunlar da hissetmedim yani.
Yani çok sevgili değiller diye biliyorum bu arada. O yüzden değiller diyorum.
Bilmiyorum, bana da değiller gibi geldi.
Yani az çok TikTok izlediğim için.
<laughs>
Kapalı gözünü. <laughs>
Bunlara da değiller desem taş olurum kanka, öpüşüyorlar.
Sence sevgili mi?
<laughs> Sevgililer bence.
Tanımıyorum bu arada bunları. Sevgililer mi diyorsun?
Bence sevgililer yani neden insan öyle kendini göstersin ki sevgili olmayan bir insanla öpüşürken?
Değil mi? Öpüş. <laughs> Sevgili değilsem ben böyle bir görüntü ben de istemem yani.
Ben de istemem.
<laughs> Anladım.
En yakın arkadaşım olsa bile yapamam yani.
Değil mi?
Yapamam. Bence bunlar da sevgili.
Ama bu video çok saçma bir kız selfie çekerken çocuk böyle yakın.
Hmm. <laughs>
<laughs> Tamam tat.
Kız da video çekiyor öyle öpüşürken. Hmm.
Hayır, kız selfie çekiyor, çocuk öpüyor onu.
Evet. Amaç ne?
Amacı biz de bilmiyoruz tatlım. TikTok e, amacı olanlar yeri değil, amacı olmayanlar yeri. Ben de oradayım, benim de bir amacım yok.
İki TikTok yüklememişim ve iki izlememişim diyorum.
<laughs> Evet, sıradaki videomuz.
Oo.
Oo!
<laughs>
Bu kırıyor atıyor.
Aa, bu çok havalı. Bak bu çok iyiymiş bence.
Bak sonra sana, sana şimdi çok hayatının yani en üzücü şeyini söyleyeceğim. Hazır mısın? Bunu izledikten sonra söyleyeceğim. Bunlar gerçekten sevgililer, tamam mı? Birbirlerine şarkı söylüyorlar. Şöyle kapatayım.
Yakaladım.
Ha. Bunlar TikTok'ta patladılar bu videoyla.
Hı hı.
Birbirlerine bakarak sevgililer ve çocuk kızı aldatmış.
O duyguyla bakıyor bir de aldatıyor yani.
Ya. Ay ciğerim.
Erkek değil mi sonuçta yani? Domuz hepsi aynı.
<laughs> Burada bile domuz dedik be kardeşim. <laughs> TikTok'ta böyle herkes diyor ay çok güzel çift, ay mükemmel, böyle böyle bir aşk istiyorum falan.
Nazar da değmiş olabilir ama.
Sonra çocuk kızı aldatmış ya.
Benim böyle güzel bir ilişkim olsa kimsenin gözünün önünde olmasını istemem şahsen.
Bir şey yapmıyorlar ki, ne bilsinler bu videonun patlayacağını.
Ama insan yine nazar değdiriyor baksana.
Bak bak şu videonun patlayacağını nereden bilebilirsin ki?
Baksana ne güzel bakıyor ama.
Evet çok güzel bakıyor ya.
Evet.
Niye lan? Ulan niye lan?
Ah çocuk!
Niye yaptın ki böyle bir şey?
Neyse.
Hiç o çocuk demiyor mu? Bu ne yapıyor? Çarşafı sanki çırpıyor. <laughs> Bir daha.
Aldatılırken mi yakalanılıyor?
Aldatıyor. Oha, anlamadım mı gerçekten? <laughs> Demek ki kadınlar da domuz olabiliyormuş ya.
Evet. Kadının da domuzu var. <laughs>
<laughs> Kadının da domuzu var. Ben bunu her zaman söylüyorum. Kimse beni anlamıyor ki kardeşim. Zannediyorlar ki ben hep erkeklere diyorum. Vallahi bazı kadınlar da çok domuz.
Aynen.
Katılıyorum. Yani bu terbiyesizlik kesinlikle. Bak şimdi getir.
Çok iyi.
Belalım, mazur çiçeğim, belalım. <laughs> Bu ne ya? Yapmayın bak.
Bütün şey bu yani. Kendine çekmek.
Bu sadece belalım. Bir de belalım yani, anladın mı?
Ben
Belalım. Yarabbim çok komiksin. Bu komik değil mi ya? Bu ne şimdi?
böyle, böyle şeyler izleyemem ya.
Hani güzel. <laughs> Allah'ım ya Rabbim bu nedir ya?
Bence bunlar gerçekten de sevgililer.
Diyorsun. Ben bir tanımadığım için bilmiyorum yani.
Kızım belalım diyor.
Bizi bizi onlar aydınlatacak.
Daha ne diyor?
Aşkım siz aydınlatacaksınız beni.
Okey.
Onlar Gizem'in kızları tatlım.
Ben bilmiyorum.
Onlar öp onlar her şeyi biliyorlar artık. Benim bilmediklerimi onlar bana öğretiyorlar ve söylüyorlar.
Hmm.
Onlar bilmediklerini ben. Biz böyle kız kıza takılıyoruz kendi aramızda. Yani.
Hmm, bu güzel mesela.
Güzel mi?
Evet.
Mesela bak bu şarkı çekilir sevgiliyle.
Evet olur bu. Aynen.
Anladın mı? Ama mesela saçma sapan şarkıları çekmezsin yani. Anladın mı? Bir zahmet onları da çekmeyi var yani. Mesela bu çok tatlı bir şarkı. Ben bunu çekerdim.
Evet ben bunu sevgilime de atarım şarkıyı mesela dinlesin diye.
Evet.
Güzel bir şarkı çünkü.
Aynen. <laughs> Biliyor musun şarkı?
<laughs>
Ben dinliyordum hep, biliyorsundur.
Evet.
Yani oradan kulak aşinalığı olabilir tatlım.
<laughs>
Bu çok tatlı mesela. Bak böyle bir şey çekerim ben.
Tatlı mı? Ya, amaçsız ama sevimli duruyor yani.
Mesela anladın mı? Evet. Bu çekilebilecek bir şey mesela sevgiliyle.
Ay, bak ben bunu çok beğendim. Bence bunu sen de çok beğeneceksin.
Bakayım.
TikTok'ta bir tane akım var, böyle ayakkabı fırlatıyorlar, böyle boom falan yapıyorlar, değişiyorlar. Tamam. Bu değişimlerin şimdi anlayacaksın.
<laughs> Boom! Ayakkabı giydim. <laughs> Kafamda deli sorular.
Tatlım. Cahilsin, tiktok hakkında cahil ol, bu güzel bir şey zaten. tiktok çok da önemli değil ama bu çok güzel bir akımı.
Tamam.
Yani akımın en güzeli bence bu. Çok
Çok güzel.
Bu çok güzel.
Oh, çok güzel.
Değil mi?
Evet. Çok güzel bir akım bence.
Hay, akım güzel de en güzeli bu bence.
Hmm.
Ama güzel bence bu.
Güzel bir değişim <laughs> bence.
<laughs>
Getir terliğimi. <laughs> Ayakkabı istiyorum. O ne be?
Da bu ne? Ben bunu anlamadım. Ne oluyor?
<laughs> Hadi gidelim.
Dıgılı baye. Ay bak kameradan çek. Oh, dıgılı baye. Do. <laughs> Yani ne oluyor? Sonrasında ne oluyor? Onu bilmek lazım aslında da.
Gibi gibi yani bilemiyorum.
<laughs> Gibi gibi yani.
Yani.
Aşk insanlarını severim.
Bunu severim.
<laughs>
Bok severim.
<laughs>
Gerçekten de bunu seversin yani. Bunlar gerçek sevgili mi sence?
Hmm, bu güzel evet. Bence gerçek sevgililer.
Ha, ben bilmiyorum tatlım. Eğer gerçekten sevgili değillerse bu arada hani ona yönelik video çektikleri için biz burada bunları hani izliyoruz, tepki vesaire veriyoruz.
Evet.
Hani kimse yanlış anlamazsa sevinirim. Olmaya da bilirler ama sonuç olarak hani sevgili profili, yani o oyunculuğu gösterdikleri için biz sonuçta inan hani inanıp onları izliyoruz, anladın mı?
Hı hı. Aynen.
Aşkım, aşkım bir baksana. Bir baksana. O aşkım kıza baksana. Ya ne, nereye bakıyorsun ha?
<laughs>
Nereye bakıyorsun?
Bu gerçekten dayak istiyor ama.
Aa evet.
Aşkım baksana, aşkım baksana, bakmıyor. Aşkım kız geçiyor bak.
Kız geçiyor.
Ağzının ortasına gömdü.
Bu.
Loka loka loka.
O ne be?
Bir de oradan izliyor böyle yapıyor. Kaptı lan kızı.
O neydi?
Bak. Bu başıma bu da mı gelecekti? İğrenç bence. Bu çok iğrenç. Böyle video bence çok iğrenç.
Bence de.
Hani bu olmasa da olurdu, anladın mı demek istediğim şey? Çok saçma değil mi?
Ben böyle bir şey çekmezdim şahsen.
Ben de böyle bir şey. Hani arkadaşım hem öyle hem de yani yalvarsa arkadaşım çekmem yani böyle bir video.
Hangisi sevgilisi o bile belli değil. Aynen.
Sen çeker misin?
Bence bunlar hiçbir sevgilisi değil. Yani O belli oluyor zaten de.
Aynen, arkadaşı zaten de. Niye arkadaşım böyle çeksin ki beni? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Rüya da hayatında ilk kez tiktok izledi. İndirir misin TikTok'u?
Hayır. Bazen diyorum indireyim bence Gizem'i falan izlerim, bir şeyler izlerim falan. Merak ediyorum. Herkes TikTok'ta bir şeyler söylüyordu bana. Hı. Kararım değişti, indirmiyorum. <laughs> İndirmiyorum.
İndirme.
Çok bir şey kaybetmiyormuşum bence.
Evet, gerçekten de öyle.
Onu anladım.
<laughs> Bir TikTok kullanıcısı olarak söylüyorum, gerçekten öyle.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenceli bulmuşsunuzdur. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşuna yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Teşekkürler kardeşim.
Ay ben teşekkür ederim aşkım.
Geldiğin için.
Doğum gününde böyle güzel bir video çektiğin için çok eğlendim gerçekten.
Ben de çok eğlendim gerçekten. Çok iyi bak.
Video kapandıktan sonra gidiyor. <laughs>
<laughs> Lan git lan, sıcak bastı bu ne ya, hararet bastı. Hepinizi çok seviyorum. Bizi sosyal medya hesabımızdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bir şey söyle kız.
Sizi çok seviyorum.
Evet, ben de. Bay bay.